Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hayır. Sen bu kentteyken bu kente, doğurana ve doğana andolsun ki, biz insanı zorluk içinde yarattık. O kendisine hiç kimsenin güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? O ben yığınla servet tükettim diye övünüyor. O kendini kimsenin görmediğini mi sanıyor? Biz ona iki göz, bir dil ve iki dudak vermedik mi? Biz ona iki yol gösterdik. Ama o sarp yokuşu aşmayı denemedi. O sarp yokuş nedir bilir misin? O bir köleyi özgürlüğüne kavuşturmak ya da açlık gününde yakını olan bir yetimi veya yerlerde sürünen bir yoksulu doyurmak ve sonra da inananlardan birbirlerine sabrı ve sevmeyi tavsiye eden kimselerden olmaktır. İşte onlar amel defterleri sağ taraflarından verilenlerdir. Ayetlerimizi inkar edenlere gelince, onlar da amel defterleri sol taraflarından verilenlerdir. Onların cezası, üzerlerine kapıları sımsıkı kapatılmış olan bir ateş olacaktır.